Selamünaleyküm değerli abilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine kendi damızlıklarımdan şöyle siz değerli abilerimize pazar keyfi olsun diye şöyle bir takım kuş çekeyim dedim. Şöyle erkekli dişli güzel beyazlarımız, altından yavru uçurduğumuz ve kendilerini de izleyip seyrettiğimiz kuşlardandır. Bunlardan da çok güzel yavrular sahiplendirdik. Çok da güzel yavrular uçurduk. Allah nasip ederse bunlardan tekrardan uçuracağız. Hani bizim iyi dediklerimiz bunlar. Biz bunları yıllardır besliyoruz, emek veriyoruz. Allah herkesin emeğini boş çıkartmasın. Biz bunları seviyoruz abiler ya. Yani bunlar bir başka. Yani şunlara bir bakın diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Duygulanıyorum yani. Bunlar tek sülale. Zaten bilen abilerim var. Görmüş olduğunuz gibi ayaklarında da zaten boncuklarım da var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın abiler. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah çok güzel yerlere geleceğiz. Çok güzel kuşlar uçuracağız. Çok güzel kuşlar hediye edeceğiz. Çok güzel kuşlar uçurup seyrettireceğiz. İnşallah sizin desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hani bir kusurumuz olduysa tekrardan affola. Siz değerli abilerimizde bir sorusu, ne bileyim bir problemi varsa bize ulaşabilirsiniz. Gerek kuş konusunda, gerek hastalık, gerek bilgi amaçlı. Hani gereken ilgiyi gösteririz abiler. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeterli olur bizim için. Herkesin işi gücü rast gelsin abiler.